Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve beğeni atmayı unutmayın. O zaman direkt videomuza geç. Arkadaşlar Dur Dash geldi. Bu arada yanımda Yusuf Kağan var. Ha, en öndeyim lan yine. Aga be.
Ben yine en sondayım Allah bilir.
Yok lan, ikincidesin sen. Şuradasın.
Ben kendimi niye göremedim mi?
Bak. Ya Allah bismillah. Hadi hocam bir kafa. Lux. Of kırdım. Allahu Ekber. Bam. Allah. Abi şansıma tüküreyim ama ya.
Hadi ya.
Oğlum şu kılıçları alınca ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki. Onlar şey veriyor herhalde. Bir şeyler veriyor.
Bayağı aldım.
Ben de aldım.
Koş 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 koş.
Lan hayır, sıkıştım.
Amına. Hadi bakayım. O burada bayağı kılıç. Hop güm. Bitirdin mi kanka sen?
Bitirdim.
Arkadaşlar Fall Guys geldi. Ben bu haritayı ilk defa oynayacağım. Yusuf Kağan'ın e, söylediklerine göre bu haritayı ikinci kez oynadığını söylüyor.
Ben oynamıştım bir kere.
Yanımdasın lan. Oha.
Dur lan, yapamadım.
Ya abi. Oba. Ya kanka.
Ya yapamadım.
Ya bir çekil. Amına.
Lan.
Hop. Ya düştüm.
Ben vuruldum.
Hop. Bam. E buradan nasıl çıkacağız? Oha, ta oraya mı gideceğiz?
Ya.
Ya bir çekilin ya. Mal mısınız abi? Hop. Hop. Hayır.
Ya hayır.
Eee kanka biz buradan nasıl çıkacağız? Abi.
E nasıl çıkılacak hakikaten?
Hop ben yaptım kanka. İki kere double jump yapacağım.
Double jump mı yapacağım?
Aynen. Bak oradan tam atlarken double jump yapacağım. Hadi oğlum.
Ya zıpla. Ben de geçtim.
Bir dakika.
İkimiz de geçtik değil mi ikimiz de?
Aynen.
O değil de ikinci tur değil miydi lan bu?
Evet.
Nasıl yirmi beş kişiye düştü daha demin?
on on beş kişiyiz. Oğlum dördüncü tur final herhalde. Arkadaşlar Frantic Factory geldi.
Kanka şimdi yeşil bloklar var ya.
Evet.
Birkaç tane sarı gelecek. O sarılara dokunacaksın.
Hmm.
Sarıları yeşile çevireceksin, öyle puan kazanıyor.
Sarıları yeşile çevireceğim.
Evet.
Wow.
Ya oğlum hepsini alıyorlar ya. Tam gidiyorum yanına alıyorlar.
Gel. Lan. Ya bir çekil lan.
Ya.
Senin var ya, gel lan buraya.
Ya yaptım ama.
Ya abi bir çekilin. Oğlum sarı yok. Aha dur. Bir tane aha şurada var. Şimdi lan çekil kanka.
Oğlum nerede sarı?
Hayır.
Ben yaptım. İki tane, iki tane yaptım ben şu an Kasım.
O oğlum. Ben şu an bir tane yaptım. Ya abi.
Ya çaldı ya. Oğlum sarı nerede?
Aha.
Benim şu an sarı bulamamam normal mi peki?
Şerefsiz. Hop güm. Allah belanı. Abi ben
Ben şu an niye hiç sarı bulamıyorum?
ben de ya başlarım böyle oyuna ya. Ya.
Ya oğlum hep çalıyorlar.
Ha?
Ben dört oldum ben. Bir tane kaldı hadi. Sen kaçsın?
İkiyim.
Sen geçemezsin ama. Hayır ya.
Abi böyle oyuna tüküreyim ya. Ha? Hop.
Sen de geçemeyebilirsin, ben de geçemeyebilirim ha.
Hop. Şu an dördüm lan ben.
Ben de hala dört. Ama sarı bulamıyorum şu an.
Hayır kanka benim. <laughs> Yes.
Ya!
Ben bitirdim. <laughs>
Başka sarı yok. Ha.
Oh, oh.
Lan!
Hadi oğlum.
Lan ya! Oğlum bug'a girdi.
Hadi lan orada. <laughs> Başka nerede sarı var? Arkadaşlar şu an Yusuf'ları bekliyoruz.
Sarı bulamıyorum ki, sarı yok.
Hadi oğlum bak son. Sen bitiremedin herhalde.
Sarı. Ya şurada vardı ya.
Aga be.
Sarı bulabilsem alırdım.
Arkadaşlar Yusuf Kağan dışına bakın. Arkadaşlar Stomping Grubs geldi. Oğlum kılıçlara bak lan.
Düşmemeye çalış.
Aa!
Gördün mü? Çok mantıksız yani.
Çüş.
Hadi bir sonraki tura.
Aynen arkadaşlar, sonraki tura geçiyoruz. Arkadaşlar Jump Club geldi. Yusuf Kağan bu haritada çok iyi.
Kanka yandaki yerlere hiç gitmemeye çalış. Bak çok kılıç ve şey var burada.
Kan kılıç ne oluyor?
Bilmiyorum oğlum, bir şey veriyor işte. Boşuna mı koymuşlar oyuna?
Yandaki yerlere niye gitmiyorum? Atıyorum sıkıştım. Hemen yandan giderim papat. Bir şey deneyeceğim lan. İnşallah olur. Ya olmuyor.
Neden ki?
Hani o yeşilin üstüne zıplayıp orada o kırmızı yerin üstüne de zıplayıp orada gidiyorlar ya.
Ha, iyiyiz ya. Çok basit. Güzel bitiririz.
Arkadaşlar Fall Guys geldi.
Bitirelim.
Aslında o kadar zor bir harita değil de çok insan olduğu için geçilmiyor.
Fall Guys'tan bıktık artık. İsmi de bir değişik. Fall Guys.
Stumble Guys'e benziyor.
Some Guys. Lan tutunsana.
Ya abi.
Ya tutunamadım.
Ya sizin beyniniz mi yok abi? Niye götürüyorsunuz şunu?
Hakikaten onların beyni yok mu acaba?
Yusuf Khan bunu sorguluyor. Ya abi başlarım böyle oynamaya ya.
Ben geçemem ha.
Sanki biz geçtik kanka.
Adamlar bitirdi. Bunlara da manyak manyak bir şeyler deniyor.
Hadi.
Ya oğlum adam beni ittiriyor ya.
Aa! Dur! Kanka kazandım.
Hadi lan.
Yes! Ne olmuş lan?
Bu ne lan? Ya oğlum bu ne ya?
Aa, yer değiştirebiliyoruz. Çok iyi. Oha!
Bu haritayı da boklaştırmışlar.
Ya abi. Niye böyle şeyler getiriyorsunuz?
Ne gerek var?
Uy. Da bu da. Ama böyle sanki biraz iyileşmiş gibi ya. Ne dersin?
Yok ya.
Baksana artık daha da zorlaşmış. Yani önceden çok basitti. Labs. Oğlum biz full böyle yer mi değiştireceğiz?
Ugh. Merhaba Zeynep.
Bam!
Zeynep.
Hala Kar mı oynuyorsun sen?
Zeynep geldi.
Arkadaşlar Yusuf Kağan'ın kardeşi şu an bizi tehdit ediyor. Allah belanı ya.
Düştün mü?
Evet. Hadi kanka yapabilirsin. Lan kanka bende adam düştü gibi gözüktü.
Ben de öyle gözükmüyor valla.
Abi. Arkadaşlar. Eğer hayatım değiştirmezse kötü bilmiyorum.
Tamam dur Zeynep.
Aa düştü.
Yeah! Kazandım. Winner. Ne geliyor? Şöyle güzel bir harita versin. Hiç, bugün hiç oynamadığımız bir harita versin. Hayır ya.
Al sana hiç oynamadığımız bir harita kanka. Çok mu sevindin?
Hayır ya. Bu olmasaydı ama.
Yusuf Kağan'ın doğası tuttu ama yanlış şekilde tuttu.
Ben bu haritada da bir şeyler değişti diye hatırlıyorum. Bu haritada da bir şeyler değişti diye hatırlıyorum. Evet.
Oo. Arkadaşlar fruit chat geldi.
Okey, ben yaptım.
Kanka şey çok hızlı değil mi lan? Şuna baksana.
Vallahi kanka.
Nasıl lan? Sanki hızlı gibi. Kanka bu odunlar da şey yapıyor. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben çok mu proyum yoksa çok mu proyum gerçekten?
Ya oğlum ya düştüm ben yine. Ben bitiremem abi bunu.
Allah!
Ya oğlum çok şanssızım şu an ya. Geliyor çarpıyor şey.
Arkadaşlar ve boom! Arkadaşlar son bir ground geldi. Kanka artı biraz değişmiş lan.
Ben düştüm, Rüzgar abimi izliyoruz.
Ha yok aynı. Efendim?
Haydi Rüzgar abi. Seni destekliyoruz.
Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu alttan beğenmeyi unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşürüz.